Garibim.
Ben normalde
Şey, bal çok
Yaklaşmayın diyor.
Bu bir tesadüf güzel bir şey.
Yani. Evet, ayıyı biz bulduk. Kamyonla gelirken yolun sağında yol kanalına düşmüş vaziyette yaralı olduğunu zannettik. Baktım, inceledim, hiçbir yerinde bir yara falan yok. Biz de bal tuttuğunu tahmin ettik. Yakınında da zaten kırık kovanlar vardı.
Daha sonra?
Daha sonra aldık işte ormancılarla beraber, arkadaşlarla yükledik şeye, kamyonete, ormancıların arabasına, milli parklara teslim ettik.
Peki ilk gördüğünüz anda ne hissettiniz ayıyı?
Yani korktuk ama ayı yani çok öyle güçlü değildi yani. Bal serhoş gibi. Yani bal yediğini de bilmiyoruz biz ama ayı halsizdi.
Şimdi?
Bu bölgede bizim orman gülü balımız meşhurdur. Hasadı da bitti ama onun dibini arıya sonra aç kalmasını yemek için bırakılan ballardan yemiş zannedersem arı. Ayı. O da daha keskin olur dibine süzüldüğü için. Sanırım o tuttu bunu. Yani iyi de yapmış ayıyı. Bayağı bir halletmiş yani. <laughs> Bize de denk geldi. Kısmet olduğunu oradan kurtarmak.
Peki sonradan sosyal medyada viral oldu videolar. Sizin çektiğiniz videolar. Ne hissettiniz?
Valla çok sevindik. Yani insanlık görevimizi yapmış olduk en azından.